Mama zamanı. Hadi gel. Gel gel. Düşünme. <laughs> Koş. Kalpli kedi nerede? Ha, o yok mu? Ha, burada bu var. Evet. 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 O da doğru. Vereceğim. Ya. Evet. Evet. Afiyet olsun. Kalpli kedi nerede? Ha? Ha? Ha, gelmiş. <laughs> Sana bakıyordu siyahlı nerede dediğim için. Gel. Onun karnı tok herhalde. Yo, değil, o değil. Aa. Niye bulaştın kız kalpli kediye? Kalpli kedi, gel sana kenarda vereyim. Onunla kavga ediyorsunuz. Beyefendi ayrı yiyor.